Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda krema tadı veren ama krema kullanmadan köri soslu bir makarna yapacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Öncelikle makarnamızı haşlayacağız. Bir paket makarnamızı tenceremizin içine alıyoruz. Daha sonradan üzerine kapatıncaya kadar kaynar suyumuzu ekliyoruz. İlk önce biraz karıştırıyoruz ki bütün aralara kaynar suyumuz gelsin. Ortalama on on beş dakika boyunca kaynatacağız. Makarnamızı haşlamış olacağız. Makarnamızın haşlanıp haşlanmadığını anlamak için bir çatalla ilk önce tadına bakıyoruz. Makarnamız haşlanmış. İnmeye yakın ortalama bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip iyice karıştırıp daha sonradan da altını kapatıp makarnamızı süzeceğiz. Evet, makarnamızı süzdük. Makarnamız şu anda süzgeçte. Aynı tenceremizi alıyoruz. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Tereyağımızın üzerine de iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve yağımızı iyice eritiyoruz. Evet, eriyen yağımızın üzerine bir yemek kaşığı un ekliyoruz ve kokusu çıkıncaya kadar unumuzu iyice karıştırarak kavuruyoruz. Evet, unumuz kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Eğer bizimki gibi teflon bir e, tencerenizdeyse, yani çelikse çırpıcıyla karıştırırsanız daha iyi olur. Çünkü unlar tortu şeklinde kalabiliyor. Hiç durmadan iyice çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Bu şekilde krema kıvamını alacak. Daha sonra krema kıvamını aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı köri, bir çay kaşığı toz biber, bir yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve son olarak da bir çay kaşığı kimyon ekleyip iyice sosumuzu karıştırıyoruz. Evet, sosumuzu iyice karıştırdık gördüğünüz gibi. Daha sonradan haşladığımız ve süzgeçten geçirdiğimiz makarnamızı ilk önce yarısını ekliyoruz, karıştırma kolaylığı olsun diye. İlk önce yarısını karıştırdıktan sonra iyice sosumuza, daha sonradan diğer yarısını ekleyeceğiz.
Evet, bütün makarnamızı ekledik, iyice karıştırdık. Çok katı bir kıvam olduğu için makarnamızın suyuna, yani makarnamızı haşladığımız sudan böyle iki üç yemek kaşıklığı kadar ekliyoruz. Hani birazcık daha cıvık olmasını istiyorsanız siz birazcık daha fazla ekleyebilirsiniz tabii ki. Biz sadece iki üç yemek kaşıklığı kadar ekledik. İyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve makarnamız servise hazır. Eğer bu tarifi denerseniz yorumlar kısmında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun.